Dursana ya.
Nasıl kapanıyor? Kapanma geliyor.
Damla kapıda bir şeye gülüyor.
Ne kadar. Ben bunu yapın dedim ama.
Tamam, daha ne gerek var? Onu da içeride yaparsın.
İlk önce gel. Ama dur dur. Mumu yakıp da yapalım.
Onu çıksan da mumu böyle çeksen de mumu tutsana yakın.
Şu mumu yak.
Aa, bu söndü yani.
Yapılamayan sürpriz.
Ya sallamadır.
Ya titretiyorum.
Mutluluktan ağlayayım ben şu an.
Ya şunun kamerasını Allah'ım.
Ya nasıl yok bunun da ya?
Abla hadi.
Kız şeyi çeksene, şey bitti ya, daha yakma sana ya.
Yanmıyor.
Aç, aç, aç anne kız. Çek anne.
Aç kapıyı.
Hülya aç.
yirmi dört sana doğru olacak değil ya.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Damla.
İyi ki doğdun.
Çok şaşırdım gerçekten kapıda açıldı. Çakmak sesleriyle.
Üfle bari Damla.
Damla üfle.
Yanmayan çakmağı almış.
Dur içeri gidin diye.
Üfle kız üfle, videodasın.
Tamam içeri git, içeride şey yaparsın. Kapıyı örtün.
Elimi yak.
Mutlu yıllar Damla. Gel bir daha üflersin, Allah kahretmesin.
Gel. Bunları bir göreceksin burada.
Bir de şey verdi ya.
Çakmak sesi var ya, ta dış kapıdan duyuluyor.
Damla zile basıp duruyorsun.
Hayır, yanmayan çakmak getirmiş.
Oo Damla ne aldın bakayım?
Ay güleceğim yoktu ya.
Kimin hediyesi o?
Gökhan'ın.
Ne o?
Damla çanta mı bu?
Hayır.
<laughs>
Bak şimdi.
E, aa çok güzelmiş.
Bak.
Aa çok tatlı.
Aynası da var.
Hülya. Çok güzelmiş. Şaşırdım.
Evet ben aldım.
<laughs>
Çok tatlı. Dur şey alttan çeviriyorum.
Sen neredesin Damla?
Kanka diyorum ya, yeni kankasının yanındaymış.
İyi ki doğdun canım.
<laughs> Bu ne? Bu yanmıyor ki.
Ya Damla salak bu ya. Diyorum ki Damla'ya de diyorum demiyor.
Seda.
Seda'nın şeyi ya.
Maç.
Etmezsen böyle iki saat orada bizi şey yapar.
Pastanı tut da pastayla bir poz ver.
Krize girdim ya.
Montunu çıkar.
Ay güleceğim yoktu kapıda çakmak sesi ya.
<laughs> Damla kapıda gülmesin. Ya, kriz yönetemiyor ablam ya.
Bu bok yiyen çakmağı yeni şey yaptık. Yanmıyor. Ben mi yönetemiyorum?
Sen ne zaman geldin Hülya?
Ben yapın demedim mi size?
Bir saat oldu.
Niye benim yanıma gelmedin?
Telefona bile bakmıyordum ben gelene kadar.
Dans etmek istedim.
Niye bir şey yapmadın? MasterChef'e bakıyordu.
Teyzemler gitti mi?
Ha. Teyzeler çoktan gitti. Akşamda gittiydi onlar.
Bunlar sekiz buçukta falan gitti. Pastaya yakın çekimde yapsan öyle ya.
Işığımı kapatır mısın?
Evet. Yapacağım. Arka plan kötü çıkıyor mu anne?
Ya her arka planı kim ne yapsın? Pasta var burada.
Dur hediye de görünsün.
Kızımın hediyesi. Arkadaş hediye almış.
Güzel resimler çek.
Kameraya bak, kameraya üflüyormuş gibi.
Fark etmeyin.
Dur bir tane de ben çekeyim bekle.
Çeksen.
Üfle.
Ben şu an
Bu üçüncü kişinin deneyişi. Bir Hülya, iki Nezaket, şimdi üçüncü Seda.
Ben çekemiyorum.
Seda sen de yani.
dur çekeceğim.
Beni de çekti böyle.
Tabii ki de.
Gülyabani gibi çektin Damla'ya.
Şu ışığı yakın da öyle çekin.
Dur az karanlıkta da çekeceğim.
Karanlığa resim çekmeyin.
Dur az. Yok böyle de iyi.
Ya görüşmeyeli de bayağı oldu.
<laughs>
He.
Hülya saniye mi var bunda?
Yo.
Bir saniye bekliyor.
Ya hep karanlıkta çıktı.
Yakacağım.
Hep karanlıkta çekti. Işığı yakın.
Yak.
Tamam beni niye büyük göster?
Işığı yak.
Tam yak ışığı.
Ne yapıyordu lan?
Ne yapıyorsun?
Damla yirmi dörde gireyim, ben yirmi beşe gireceğim ha.
Ha böyle demden bir karanlıkta şey çekiyorsunuz. Kaçın bakayım.
Arkadakileri alsana Seda.
Güzel kolunu çalsan.
Damla gülme sesini beni benden aldı ya.
Ay çok komik.
Bir mumu yakamıyorlar ya.
Arkada var ya yapılmadı o kadar belli ki en son da çakmak vereyim dedim.
İki adam bir mumu yakamıyorlar. Sigara içmeyi biliyorlar. Sigara içmeyi biliyorlar. Bir mumu yakamıyorlar arkadaş ya.
Yanmıyor. Gülmekten altıma
Çok güzel oldu bak.
Pastamı çektiniz mi?
işeyecektim yani. Bu derece.
Ben pastamı çekeceğim, verin.
Yakın çekim.
Ah, iPhone aç.
Ya ben de gülmekten.
Tamam üfle yeter.
Hayır.
<laughs>
Onu ne yapacaksın abla? Bırak onu.
Yo, gör, yeni gördüm, dikkatimi çekti.
Bunlar onun değil.
Onlar senin yaş grubuna uygun değil.
Ben elimle yiyeceğim.
Mumlar eridi Damla.
Üfle tamam. Kes bir de.
Keşke mumun şeyiyle bir sigara yaksaydım.
Atma onları, hatıra kalsın Hülya'dan.
Düşünceye bak.
kırk ikide.
kırk ikinci yaşta kutlarız.
kırk ikiyi de kutlarız Damla.
Ben bir tane kestim çoktan.
Nerede kestin arkadaşların ama?
Kesmedim, tatlıydı. Tatlıydı.
Kes hadi.
Damla kırk ikiyi de kutlarız.
On dokuz
Damla!
kırk ikide Hülya nerede olur?
Ne? Bakın.
Ne yazıyor?
Mutlu yıllar Petito yazıyor.
O yazı, o cümleyi kimden çalmış o?
Damla'dan.
Gene Petito benim lafım.
Al canım.
Bu arkadaşının doğum günü sürprizi.
Anne Hülya'yı da çek.
Hülya'nın.
Hülya'yı şu an çek.
Evet.
Al canım ya.
Hülya. Hülya arkadaşının.
En yakın arkadaşı.
He.
Bir senedir görmedi.
Bu ne?
Bileklik Damla ver
Tak. Benim olmayış peki.
Gold yakıştı.
Güle kullan.
Gold yakışır. Çok azıcık daha gevşetsen böyle bir şey yapalım.
Çok sert bir.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ay.
Hmm. Görüşmeyeli.
Araya zaman girse de
Koca bir yaz geçti.
Hiç sorma. Neden?
Pasta neli diye soruyor, bilmiyorum.
Ciao.
Dört kişi. Beş kişiyiz abla.
Ya bu, bu ne? İnsan yiyecek bunları, biliyorsun değil mi?
Bundan neyse.
Sen o kadar yeme, ben zaten çok yedim. Bizim acı.
Küçük küçük kesin, yerseniz gene kesersiniz.
Dizim yeşerdi ya.
Niye?
Geçen kolyeyi kaldırırken kolye vurdu dizime.
Ben de böyle incir ağacının dibinde düştüm, dizim yara oldu.
Diyor.
Nasıl becerdin anne düşmeyi?
Bayağı bildiğin düştüm.
Yeşerdi dizim ya. Aa, ne?
Büyüğü mü anneme verelim? Hı.
Çayın.
Bekle getireceğim. Niye kahverengi oldu anlamadım. Tepsi, ay şey sehpa.
Bu Damla'nın kaçıncı pastası? İkinci pastası mı?
Bana ben koyarım.
İkinci pastası.
Bir geç.
Dur az. Tamam.
Kaymasın.
Bardakları getireyim ben.
Anne şuna o börekleri de koysana teyzem.
Nerede börek?
Getiriyorum ben.
Ha.
Ha getiriyor mu?
Hı, tamam.
Evet.
Bebişim şey sayarak getir.
Tamam, bir tane daha kalmış. Peçeteler. Bir peçete eksik.
Say da öyle götür.
İkinci sürpriz.
Şunu da al Seda.
Bir tane daha peçete alabilir miyim?
Tamam.
Şey.
Veriyorum.
Temiz
Büyük değil.
Var.
Kir, kirpiğim o kadar büyük ki gözümün içine gidiyor.
Ah koltuklarına.
Aa sen koysan sen boyunda al.
Şu an içerideki şeyi de buraya alsana.
Ben de neyini yakmayacağım öbür şeyi.
Ver Geç.
Yakın gelin.
Ben çekeyim.
Maytabı nereden çıkar?
Ben çekerim.
Tamam, ben de çekebilirim.
Benim çantam nerede, çakmak var.
Var mı?
Ya.
Sürpriz hazırlığı.
Şeyi açsana. Melekli masalı.
İlk önce sarılan. Al.
Hangi Sen götür.
Ben
Ablanı çağır.
Ama abla dedi ki hadi otur diyor. Yatarak çıkmasın diyor. Hadi otur.
Ablanı çağır.
İçeride mi şey yapacağım?
Gel.
Haydi.
Mumuz yanmıyor ya.
Elin yandı.
<laughs>
Ablanı çağır.
Seda buraya, Damla buraya gel. Yemek yiyeceğiz.
Ee, bitti.
Neredesin? Allah Allah.
Mumları söndü, mumları.
Buraya gelme. Ya.
Gel balkona gel, gel balkona gel, gel.
Gel.
Sonuçta.
Patlamadı.
Damlanın üzerine doğru. Damlanın üzerine git.
Gel masaya geç.
Patlamıyor kız, bozuk bu.
Masaya geç.
Patlat artık.
Abla çevirdi.
E çeviriyor, patlamıyor.
Evet, Allah kahretsin.
Ver, Nadir al sen onu.
Ben yaparım.
Yok patlamıyor. Yukarıdan hava almış.
Ver ben patlatayım Nadir çek.
Ver ver ben patlatayım. Az çetin şunu.
Patlat anne. Patlat.
Ama ileri damlaya doğru.
Gel. Gel burada patlat. Gel. Patlat.
Yok yok patlamıyor.
Ver bana ver ya bana.
Bu kilitlenmiş ki.
Sen çek. Sen çek. Bunu çevirecek miyiz?
Evet.
Gel.
Nereden aldıysan götür oraya.
Yemeği tutma kız, yemeğin üstüne gider.
Dilek tut. Dilek tut. Alkışla ablanı Nadir.
Hadi doğum günün kutlu olsun. Hayatta.
Bir halta yaramadım Allah kahretsin.
Ay. Gel.
Ben patlatayım.
Şuraya geç.
Pastamı çekeceğim, pastamı çekin.
Hani pasta?
Ya öbür
Annem gel.
Az ben bir deneyeyim dışarıda şunu.
<laughs> Ağzıma koy. Aa, buradan göremiyorum.
Oğlum mutfağı tutma. Ana iş çıkarma. O bozulmuş.
Ali adamın kafasının üzerine mi patlatsa?
Hı?
Pasta Nadir ateşe kapatıyorsun.
Patlamadı bizim şeyimiz.
Kaçıncı pastan bu şimdi? Seda Damla ikinci mi?
Çakmağımız nerede?
Üçüncü pastan mı?
Evet.
Yakalım mumu da bir daha şey yap.
Niye patlamadı bizim şeyimiz?
Yanlış almışsın.
Hayır aşkım o.
Olsun kız, boş ver.
Ya
Düşünmek önemli.
Hayır yanmadı.
onu ben şimdi sinirlendim ya.
Evet sen onu ben çünkü bak.
Paramı geri istiyorum.
Sen mi aldın?
Ben aldım da.
De ki bu beni de rezil etti de bu patlamadı de.
Ya zaten açık değil ucu, bir şey olmaz. Damla hadi.
Dışını kağıdını nezaket elinin içinde yumurdu.
Geç ablanın yanına.
Çıkar.
Yumurdum ama çıktı, döndüğüne pıt demedi.
Sen ilk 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 şey yaptığını salladığını ilk açacaktın böyle.
Boşa döndü boşa.
Boşa mı döndü?
Kağıt çıktı.
Gülümse
Ya dur pastamı
Anne.
kameraya bak.
Gel ablanın yanına geç.
çekeceğim, bekle.
Hayır. Selvi alacağız. Gel. Ablan da gelsin nezaket abla.
Ben fotoğraf çekmeyi sevmem.
Seversin, haydi otur.
Hep birlikte çekelim.
Gel Nadir hadi.
Hadi.
Tamam geldim ben de.
Gel hadi yürü git Damla'nın yanına.
Ben de geldim.
Ben de şöyle geçeyim bari.
Ver ben Selvi alırım.
Geç teyze, sen de geç.
Annem. Ablan yanına geç ben Selvi alayım.
Gel haydi Nadir yanımıza gel.
Bana yazıyor ki nasıl koymuyor.
Ha, telefon sende mi? Ver Selvi alalım fotoğrafı.
Yo geçin, sen de geç teyze. Nadir otur. Bir foto çekelim.
Dur. Hayır.
Nadir'in.